Merhaba arkadaşlar. Basit makineler ünitemizin devamı olan e, kaldıraçlar, eğik düzlem ve vida ile sizlerle tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar ilk olarak kaldıraçlar kısmıyla devam edeceğiz. Bir destek üzerine homojen çubuk konularak oluşturulan basit makine sistemlerine kaldıraç adını veriyoruz. Aslında sistemin özeti şu. Bir tarafta yükümüz var. Diğer tarafta kuvvetimiz var. Biz uyguladığımız kuvvet sayesinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Yükü yukarı veya aşağı yönlü hareketini sağlıyoruz bu sistemlerden. Arkadaşlar kaldıraçlar iş kolaylığı sağlayan sistemlerdir. Kaldıraçlarda kuvvetten veya yoldan kazanç veya kayıp sağlanabilir. Yine kaldıraçlarda kuvvetten veya yoldan kazanç veya kayıp sağlanmayabilir arkadaşlar. Yani ne kar ne ziyan durumu. Kaldıraçlar kuvvetin yönünü değiştirebilir veya da değiştirilemeyen sistemlerdir diyebiliriz. Arkadaşlar biz kaldıraçları tek taraflı kaldıraçlar ve çift taraflı kaldıraçlar olmak üzere iki gruba ayırmış olacağız. Öncelikle şu bilgiyi bir daha hatırlatalım arkadaşlarım. Ee, bu bizim desteğimiz. Burası giriş kuvveti F. P bizim çıkış kuvveti yani yükümüz demiştik arkadaşlarım. Uyguladığım giriş kuvvetin desteğe olan uzaklığına kuvvet kolu, yükün desteğe uzaklığına ise yük kolu adını vermiştik. Bütün basit makine sistemlerinde kuvvet ile kuvvet kolunun çarpımı yük ile yük kolunun çarpımına eşit olduğunu geçen dersimizde görmüştük. Arkadaşlar bizim burada asıl amacımız aslında nedir? Kuvvetten kazanç sağlamaktır. Kuvvetten kazanç sağlamak için ise ne yapacağız arkadaşlarım? Uygulayacağım kuvvetim yükten daha küçük olması lazım. Yani yükü kuvvete böldüğümde eğer birden büyükse, daha da açık konuşalım. P F'den büyükse ne yapıyorduk biz burada? Kuvvetten kazanç sağlıyorduk. Yine arkadaşlar eğer yükümüz kuvvete eşitse bu durumda ise kar, kar veya kayıp durumu yoktu. Eğer uyguladığım kuvvet yükten daha büyükse burada kuvvetten kaybediyoruz demiştik. İkinci olay ise kuvvetimizin kolu yük kolundan büyükse, yani buradaki A B'den büyükse arkadaşlar ne yapıyorduk? Kuvvetten kazanç sağlamış oluyorduk. Şöyle toparlayıp artık e, ilerleyelim. Kuvvetten kazanç sağlamak istiyorsak az kuvvetle fazla yükü kaldıracağız veya da uyguladığımız kuvvet kolu yük kolundan daha büyük olmak zorunda. Evet arkadaşlar, ilk kaldıraç türümüz tek taraflı kaldıraçlar. Bu tek taraflı kaldıraçları da yükün arada olduğu ve kuvvetin arada olduğu kaldıraçlar olmak üzere iki gruba tekrar ne yapıyoruz? Ayırmış oluyoruz. İlk çeşidi ise burada yükün arada olduğu kaldıraç sistemleri. Arkadaşlar adı üstünde yük arada. Bakıyoruz. Yük nerede burada arkadaşlarım? Kuvvet ile destek arasında olan kaldıraçlardır. Sevgili arkadaşlar, yükümüzün kuvvet ile destek arasında olduğu kaldıraç türüdür. Burada arkadaşlar bakıyorum, kuvvetin kolu yükün kolundan daha büyük olduğu için, yani şurası A kuvvet kolu olsun, B yük kolu olsun. Burada A B'den daha büyük olduğu için ne diyeceğiz bu durumda? Kesinlikle kuvvetten kazanç vardır diyeceğiz bu sistemde arkadaşlar. Ben burada kuvvetimi yukarı doğru çekersem yük ne yapar? Yukarı doğru çıkar arkadaşlar. Her ikisi de aynı yönlü olduğu için kuvvetin yönünü nedir? Değiştirmeyen sistemlerdir diyeceğiz. Tabii ki yine iş yapma kolaylığı da sağlıyor bu kaldıraç türümüz. El arabası, gazoz açacağı, fındık kıracağı, ceviz kıracağı, menteşeli kapılar bu sisteme örnek olan durumlardır arkadaşlar. Şimdi biz el arabası üzerinde e, beraber yükü, kuvvet desteği bulalım. Tekerleğimiz bizim için destektir arkadaşlarım. Destek kısmı. İçerisine kum koyduğumuz kısım yüktür. Tuttuğumuz kollar ise bizim için nedir arkadaşlar? Kuvvet kısmıdır. Bakın burada görüyoruz ki e, nedir? Yük kuvvet ile destek arasında olan nedir? Sistemdir. Yine ceviz kıracağına bakıyorum. Cevizin geldiği yer yük. Artık P yazıyorum. Kuvvetimize F diyorum. Uç kısımdaki bu denge noktasına ise destek diyorum. Yine ne oldu burada? Desteğin e, arkadaşlar yükümüzün destek ile kuvvet arasında olduğunu ne yapıyoruz? Görmüş oluyoruz. İkinci başlığımız ise kuvvetin arada olduğu kaldıraç türleri arkadaşlarım. Bakıyorum burada F kuvvetim yükle destek arasında olan kaldıraç modelidir. Burada kuvvet yük ile destek arasındadır. Kuvvet kolu hemen yazalım. Kuvvet kolu şurası A diyelim. Yük kolu olan B, yani şurası. Yük kolundan daha küçük olduğu için arkadaşlarım bu sistemde kesinlikle kuvvetten kayıp vardır diyeceğiz. Asla bizim için istenmeyen durumda diyebiliriz. Kuvvetin yönünü değiştirmeyen sistemlerdir. Bakalım ben buradan kuvvetimi yukarı doğru kaldırırsam yük ne yapar arkadaşlar? Yukarı doğru kalkar. İkisi de aynı yönlü olduğu için kuvvetin yönünü değiştirmez. Yine iş yapma kolaylığı sağlayan sistemlerdir diyebiliriz. Örnek olarak cımbız, maşa, kürek, olta, raket ve beyzbol sopası bu sisteme nedir? E, giren kaldıraç türleridir. Hemen tenis raketine bakalım. Topa vurduğumuz yer bizim için artık yük. P ile gösteriyorum. Tuttuğumuz bu kol kuvvet oluyor arkadaşlar, F.
Arkasındaki şöyle ufak bir çıkıntı vardır. Bu çıkıntı ise bizim için nedir? Destektir. Bakıyoruz ki buradan e, kuvvetin arada olduğu bir kaldıraç modeli. Cımbıza bakalım. Cımbızda neyi tutuyorsak tuttuğumuz yer, yani çek, koparttığımız yer veya e, tuttuğumuz bir cisim yük oluyor arkadaşlarım. Elimizde tuttuğumuz yer kuvvet oluyor. Arkasındaki o birleşmiş olan nokta ise nedir bizim için arkadaşlarım? Destek noktasıdır. Bu şekilde de kuvvetin arada olduğunu ne yapabiliyoruz? Rahatlıkla görebiliyoruz. Ve ikinci tür kaldıraç ise çift taraflı kaldıraç. Bunun diğer ismi de desteğin arada olduğu kaldıraç türü de desek aslında yanılmış olmayız. Bakıyoruz sistemimize, yük ile kuvvet arasında kim var arkadaşlar? Destek vardır. Zaten bunu sistemde görüyoruz. Destek ile destek yükü ile kuvvet arasında olduğu kaldıraç türüdür. Arkadaşlar biz burada kuvveti aşağı doğru bastırırsak yükümüz ne yapar? Yukarı çıkar. Zıt yönlülük varsa o zaman ne diyebiliriz burada? Kuvvetin yönünü değiştiren sistemlerdir diyebiliriz. İş yapma kolaylığı sağlarlar. Arkadaşlar kuvvet yük kolumuz B, kuvvet kolumuz yine A olsun. Burada eğer kuvvet kolu A yük kolu B'den büyükse kuvvetten kazanç sağlayabiliriz. Arkadaşlarım yük kolu B kuvvet kolu A'dan büyükse kuvvetten kayıp sağlayabiliriz. Her ikisi de birbirine eşitse, yani kuvvet kolu yük koluna eşitse kuvvetten veya kuvvetten kazanç veya kayıp sağlanamaz. Yani ne kar ne ziyan diyebiliriz. Örnek olarak eşit kollu teraziler, keserler, makas, kayıkçı küreği, tahterevalli, pense, levye nedir arkadaşlar? Bu sisteme e, örnek kaldıraç modelleridir. Makasa bakacak olursak makasta kağıdı koyduğumuz yer yük. P ile gösteriyoruz. Vidanın olduğu bu kısım destek noktası. Tuttuğumuz yer ise bizim için nedir arkadaşlar? Kuvvet olarak ne yapıyoruz? Yerleştirmiş oluyoruz. Keserde ise arkadaşlarım keseri çiviyi söktüğü şu noktaya yük diyoruz. P diyoruz. Tuttuğumuz sap kısmına kuvvet diyoruz. Arkasındaki bu çıkıntıya ise destek adını vererek ne yapıyoruz? Desteğin arada olduğu, yani çift taraflı kaldıraç olduğunu ne yapıyoruz bak arkadaşlarım? Görmüş oluyoruz. Arkadaşlar bazı basit makine örnekleri e, kullanılmış kullanım amacına göre ne yapabilir? E, farklı çeşitte e, kaldıraç modeline girebilir. Mesela e, keseri çivi sökerken çift taraflıdır ama çiviyi çaktığımız zaman ise tek taraflı bir nedir? E, kaldıraç modeline dönüşebilir. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki görsellerde kaldıraç sistemleri gösterilmiştir.
Yukarıdaki verilen sistemlere uygun özellikleri yazınız demiş. İlk örneğimizde kuvvetten kazanç sağlayabilir. Arkadaşlar sağlayabilir dediği için e, olasılık kısmına bakıyoruz buradan. Şimdi kuvvetten kazancı kim sağlıyordu? Kesinlikle C sağlıyor. Neden? Kuvvet kolu daha büyük burada. E, peki başka kim sağlayabilir? B sağlayabilir. Çünkü B'de eğer kuvvet kolumuz yani A buradaki yük kolundan büyük ise arkadaşlar kazanç sağlayabilir demiştik. Kuvvetin yönünü değiştirmeyen, değiştirmeyen kimdi? Kuvvetin arada olduğu A ile yükün arada olduğu C kuvvetin yönünü değiştirmiyorlardı. El arabası, tırnak makası modeli hangisinin örnekti derse el arabası neydi arkadaşlar? Yükün arada olduğu C modelinin örnekti. İş kolaylığı sağlayan derse hepsi ne yapıyor arkadaşlar bizim için? İş kolaylığı sağlıyordu. Cımbız, maşa, olta gibi örnektir demiş arkadaşlar. Nedir bunlar? Kuvvetin arada olduğu yani A şeklindeki kaldıraç türüdür. Kuvvetten kayıp sağlayan yine kimdir arkadaşlar? A'ydı. Çünkü kuvvetin arada olduğu. Burada kuvvet kolumuzun yük kolundan daha arkadaşlar kısa olduğunu ne yapıyoruz? Görmüş oluyoruz. Ve son olarak da kuvvetin yönünü değiştirebilir demiş. Arkadaşlar kuvvetin yönünü değiştiren kimdi? Sadece desteğin arada olduğu çift taraflı kaldıraçlardı diyoruz. Sevgili arkadaşlar kaldıraçları bu şekilde bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi bir diğer e, önemli basit makine çeşidi olan eğik düzleme geçiyoruz. Evet, eğik düzlem ne arkadaşlar? Eğik düzlem şu. Bir ucu yerde, diğer ucu belli bir yükseklikte olacak şekilde ağır cisimleri, bak çok önemli. Ağır cisimleri kaldırmak için oluşturulan basit makine sistemlerine biz eğik düzlem diyoruz. Arkadaşlar eğik düzlemlerde iş kolaylığı sağlanmaktadır. Eğik düzlemlerde kesinlikle kuvvetten kazanç vardır arkadaşlarım bakın. Eğik düzlemde kesinlikle ne varmış? Kuvvetten kazanç vardır. İşte dağ, dağ yolları, engelli rampaları, kaydıraklar nedir hep bunlar? Eğik düzleme örnek durumlardır. Arkadaşlar burada birkaç tane kavram bilmemiz gerekiyor. Buradaki F biliyoruz ki zaten kuvvet. P yük, zaten bunları biliyoruz. Buradaki H dediğimiz olay arkadaşlar bizim için nedir artık? Yükseklik. Aslında yük kolu. L ise eğimli yol. Yani rampa diyebiliriz. Biz buraya kuvvet kolu diyeceğiz arkadaşlar. Bir de burada alfa açısı var. Bu da bizim için nedir arkadaşlar? Eğim açısı olarak da ne yapıyor? Karşımıza gelmiş oluyor. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Biz burada kuvveti yukarı çıkart çektiğimizde cisim ne yapar? Yukarı gider. İkisi de aynı yönlü olduğu için eğik düzlemde yine kuvvetin yönünü değiştirmeyeceğini de söyleyebiliriz. Arkadaşlar burada kuvvetten kazancı şu şekilde buluyoruz. E, yükümüzü yine kuvvete bölüyoruz.
Eğer bu oran birden büyükse kazanç var. Veya da eğimli yol yani L'yi yüksekliğim olan H'ye bölüyorum. Yine bu oran birden büyük geliyorsa ne yapıyorum ben arkadaşlar? Kuvvetten kazanç sağlamış oluyorum. Yine eğik düzlemde çok da kullanmayacağımız bir formül var. Ee, kuvvetle eğik düzlemin eğim, eğik düzlemin uzunluğunun çarpımı yük ile yüksekliğin çarpımına eşittir. Çünkü burada yükseklik yük koluydu, eğimli yolda kuvvet koluydu diyoruz. Bize daha çok burada deneysel sorular karşımıza çıkacak eğik düzlemde. O da şöyle olacak. Kuvvet kazancını artırmak için, azaltmak için neler yapılabilir diye bilgiler soruluyor. Arkadaşlar kuvvetten kazancı artırmak istiyorsanız üç şey yapmamız lazım. bir. Eğik düzlem yol yani L'yi artırmalıyız. iki. Yüksekliğimizi azaltmalıyız yani H'yi azaltmalıyız. üç. Eğim açısı olan alfayı ne yapmamız lazım? Azaltmalıyız ki kuvvetten kazancımız ne olsun arkadaşlar? Daha fazla olmuş olsun. Şimdi beraber bu konuyla ilgili deneysel örneklerimize bakalım. Aşağıdaki eğik düzlem sistemlerinde değişkenler verilmiştir. Tabloyu uygun bir şekilde doldurduk. Şimdi arkadaşlar ilk görsele baktığımız zaman ilk gör görselde e, neyler bunların farklıdır? Eğim açıları görüyor musunuz? Biri otuz derece, diğeri kırk beş derece. Arkadaşlar buradaki benim bağımsız değişkenim nedir? Eğim açısı. Ben neyi araştırıyorum burada? Açıyı araştırıyorum. Peki eğim açısının değiştir değişmesi neyi değiştirir? Tabii ki kuvvet kazancını ne yapacak burada? Değiştirmiş olacak. Yine burada kontrol değişkenimize eğik düzlem yol yani L'yi veya da yükseklik olan H'yi ekleyebiliriz arkadaşlar. Eğer bu modelde hangi kuvvet daha büyük derse iki numara daha büyüktür. Çünkü iki numara eğim açısı fazlası, fazla olması demek ne anlama geliyor arkadaşlar o? Burada daha fazla kuvvet uygulayacağım anlamına gelmiş oluyor. Bir diğer örneğimizde ise arkadaşlar bağımsız değişkenimiz nedir? Eğimli yol. Birisi beş metrelik, diğerisi dört metrelik. Hemen bağımsız değişkenimize eğimli yolu yazdık. Peki bu eğimli yol değişirse ne değişir? Tabii ki kuvvet kazancı değiştiğini görüyoruz. Buradaki sabit değişkenim yani kontrol değişkenim ise yüksekliktir arkadaşlar. Ee, bu durumda eğik düzlem ne kadar uzunsa o kadar kazancım vardı. Kazanç demek daha az kuvvet demektir. O zaman bu durumda birinci durumdaki kuvvetim ikiden nedir arkadaşlar? Daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer deneysel çalışmamızda ise arkadaşlar bakıyoruz ki cisimlerin neyleri farklı? Yükseklikleri farklı. Demek ki benim burada bağımsız değişkenim nedir o zaman arkadaşlarım? Yüksekliktir. Yine bağımlı değişken ne oluyor her zaman? Kuvvet kazancı. O zaman artık şunu diyebiliriz. Arkadaşlar e, genellikle eğik düzlem sorularında bağımlı değişken kimdir? Kuvvet kazancı. Bağımsız neydi? Ben soruda neyi araştırıyorum? Neylerin farklı? O da benim bağımsız değişkenim.
Burada sabit değişkenimize eğim yolu yani L'yi verebiliriz. Arkadaşlar burada yükseklik ne kadar fazlaysa oradaki kuvvetimiz daha fazla olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bir örneğimiz var. Bakalım beraber arkadaşlarım. altmış Newton'luk bir cisim F kuvveti ile eğik düzlem sisteminde belli bir yüksekliğe çıkarılmaya çalışılmaktadır. Verilen bu sisteme göre A kuvvetin değerini bulalım. B sistemde kuvvetten kazanç var mıdır açıklayınız. C varsa kuvvetten kazancı artırmak için neler yapılabilir diye bize bir açık uçlu sorular sormuş. Arkadaşlar formülümüz şuydu. Kuvvet çarpı eğik düzlem yolu yani beş eşittir. Yük, e, yük yani altmış çarpı yüksekliği eşitti arkadaşlar. Buradan altmış kere bir altmış, beşe bölersek kuvvetini buluruz? on iki Newton. Demek ki benim F değerim nedir arkadaşlar? on iki Newton'a eşittir. Peki sistemde kuvvetten kazanç var mıdır? Aslında eğik düzlemde her zaman olduğunu söylemiştik. Şöyle ispatlayalım. Yükümüz altmış, kuvvetimiz de on iki bulduk. altmışı on ikiye bölersek bizim bu sistemden beş katlık bir neyi var arkadaşlar? Kazancımız vardır diyoruz. Yani cevabımız evet olacak. Peki kuvvet kazancımızı artırmak için ne yapmamız lazım arkadaşlar? beş metreyi artırmalıyız. Veya bir metre olan yüksekliğimizi azaltmalıyız diyebiliriz. Veya da eğim açısı olan alfayı, alfayı da azaltmalıyız diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Burada bir part daha vereceğim arkadaşlarım. Eğer kuvvetten kazancı direkt bulmak istiyorsanız şunu yapıyorsunuz. Eğimli yol yani L şurayı direkt yüksekliğe bölüyorsunuz. Arkadaşlar burada eğimli yol kaç? beş metre. Yüksekliğim kaç? bir metre. Ne çıktı buradan? beş kat kuvvetten kazanç var arkadaşlar. Zaten biz ne yaptık bunu? Burada bulmuş olduk. Yani artık direkt yük, yükü, kuvveti bulmaya gerek yok. Eğimli yolu yüksekliğe bölerek kuvvetten ne kadar kazanç olduğunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Bu e, videomuzun son konusu da arkadaşlar kısa olan vida konusu. Onu da vermek istedim burada. E, vidanın tanımı şu. Eğik düzlem üzerinde bakın çok önemli. Eğik düzlem üzerinde tel sarılmasıyla oluşan basit makine sistemlerine vida adını veriyoruz. Arkadaşlar eğik düzlemden kesinlikle ne vardı kuvvetten? Kazanç vardı. Vidamızın da içinde eğik düzlem varsa o zaman vidamızda kesinlikle ne vardır? Kuvvetten kazanç vardır diyeceğiz. Vidanın görevi ne arkadaşlar? Vida cisimleri birbirine tutunmasını, bağlamasını sağlayan, iç kolaylığı sağlayan nedir? Aletlerdir diyoruz. İşte yine dağ yolları, yangın merdivenleri, dönen kaydıraklar nedir? Vidaya örnek olan durumlardır sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar vidamızda bir de şöyle bir durumumuz var. Onu da hemen bir e, değinelim.
Vidamızın şu iki tane tel arasındaki uzaklığa biz A diyoruz. A neyi burada? A vida adımı. Yani vidanın e, bir tur döndüğünde ne kadar ilerlediğini e, gösteren bir adımdır arkadaşlar. Eğer bize bize vidanın e, bir tahtada ne kadar ilerlediğini sorarsa bu şekilde yapacağız. E, vida adımıyla arkadaşlar tam tur sayısını ne yapıyoruz? Direkt çarpmış oluyoruz. Burada bir örneğimiz var. Demiş ki aşağıdaki vida adımı üç milimetre olan bir vidanın sekiz tur attığında tahta blokta kaç milimetre ilerlediğini bulalım demiş arkadaşlar. Hemen şöyle buluyoruz. A burada üç vida adımı. Tur sayısı kaç? sekizdi arkadaşlar. sekiz çarpı üçten bu vidamız tahtada yirmi dört milimetre ne yapabilir? İlerleyebilir. Bir vidanın vida adımı ne kadar küçükse o kadar kolay girer. Ne kadar büyükse de o kadar zor girer diyoruz. Arkadaşlar e, bu bölümde şunları gördük. Kaldıraçları gördük. Eğik düzlem gördük ve vidayı gördük. Artık buraya kadar şunları söylemek istiyorum. E, kuvvetten kesinlikle kazanç olan bazı durumlar vardı. Kimdi bunlar? Bir, hareketli makara. İki, palangalar. Üç, yükün arada olduğu kaldıraç modeli. Dört, eğik düzlem. Beş, vida. Bu beş tanesini asla unutmuyorsunuz. Şimdi beraber test sorularımızla devam ediyoruz. Aşağıdaki görselde kaldıraç çeşitleri verilmiştir. Yukarıdaki görselde verilen kaldıraçlarla ilgili yapılan yorumlardan hangisi hatalıdır diyor arkadaşlar. Şimdi ilk modelimizde yükün arada olduğu kaldıraç modeli, diğeri ise kuvvetin arada olduğu kaldıraç modeli. Bakalım A şıkkında ne diyormuş? Şekil birde sistem kuvvetten kazanç sağlayan bir kaldıraç türüdür. Arkadaşlar burada yük kolum, pardon kuvvet kolumuz yük kolumuzdan daha büyük olduğu için ne vardır? Kesinlikle kuvvetten kazanç vardır. A şıkkı doğru bilgidir. Şekil ikideki sistem kuvvetin yönünü değiştirmeyen bir kaldıraçtır. Arkadaşlar ben buradan cismi yukarı kaldırırsam yük de ne yapacak? Yukarı çıkacak. İkisi de aynı yönlüyse ne yapar bunlar? Kuvvetin yönünü değiştirmezler. Yine doğru bilgi. Makas, eşit kollu terazi gibi maddeler şekil birdeki kaldıraç türünde örnektir. Arkadaşlar makas ve eşit kollu terazi neydi? Çift taraflı, yani desteğin arada olduğu kaldıraç türüydü. Ee, bu maddeler bir numaraya örnek verilemez. Bir numaraya örnek kim verilebilir? El arabasını verebiliriz. Ee, ceviz kıracağını verebiliriz. Ama makas ve eşit kollu terazi veremeyiz. Hatalı bilgi bu. D şıkkı cımbız, maşa gibi maddeler şekil ikideki kaldıraç türü örnektir. Evet, cımbız, maşa, kürek gibi maddeler kuvvetin arada olduğu kaldıraç türü örnektir. Bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak sevgili arkadaşlarım. Bir diğer sorumuz aslında kaldıraçların önemli bir soru tipidir. Aşağıdaki görselde basit makine çeşitlerinden kaldıraçlar sistemi verilmiştir. Yanda verilen kaldıraç sistemine bakılarak bazı yorumlar yapılmaktadır. Yukarıdaki verilen yorumlardan hangisi veya hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar şimdi diyor ki bize kuvvetin yönünü değiştiren sistemlerdir. Bakalım. Biz buradan kuvvet uyguladığımızda yük ne yapar? Yukarı çıkar. Doğru mu? Biz kuvvet yukarı uygularsak yük ne yapar? Aşağı iner. Yani burada bir zıt yönlülük var mı? Var. Zıtlık varsa ne yapıyordu bunlar? Kuvvetin yönü değiştiriliyordu. Bir numara bizim için doğrudur şu an. İki numara kuvvet değerleri üç büyüktür, iki büyüktür, bir şeklinde demiş. Arkadaşlar bunu biraz sonra açıklayayım bir örnekle. Bu şu an bir dursun. üçe bakalım. Tahterevalli ve pense bu tip kaldıraç örnektir. Evet, tahterevalli ve pense desteğin arada olduğu kaldıraç türüne örnektir. Arkadaşlarım yani çift taraflı kaldıraçtır. Doğru bilgi. Destek yüke yaklaştırılırsa, yani şu desteği arkadaşlar şuraya taşıdığımızı düşünelim. Buraya yaklaştırdığımızda ilk başta mesela kuvvet kolum bu kadardı. Şimdi kuvvet kolum ne oldu arkadaşlar? Daha da uzadı. Kuvvet kolum uzadığı için kuvvetten kazancım ne yapar benim tabii ki burada? Artar. O yüzden bu da doğru bilgi. Şimdi geliyoruz ikinci durumu açıklamaya. Hemen şurayı bir sileyim. Size bir pratik vereceğim burada. Arkadaşlar bu basit makinede tam genellikle altmış sayısını rahatlıkla e, kullanabilirsiniz. Mesela P'ye altmış diyelim. altmış Newton. Uzaklık kaç birim yük kolunun? iki birim. Doğru mu? Evet, doğru şu an. altmış ile iki çarptık. Burası ne oldu arkadaşlar? yüz yirmi. Şimdi iyi bakın. Sağ tarafım yüz yirmi. F bire bakıyorum. F birin uzaklığı kaç birim arkadaşlar? iki birim. altmış, yüz yirmi ikiye bölsek o zaman F bir ne yapar? altmış Newton arkadaşlar. F üçe bakıyorum arkadaşlar. F üç kaç birim uzaklıkta? bir, iki, üç. Hemen yüz yirmi üçe böldüm. F iki ne oldu arkadaşlar? kırk Newton'a düştü. F üçe bakıyorum. bir, iki, üç, dört. yüz yirmi dörde bölüyorum. Ne oldu arkadaşlar bu? otuz Newton'a düşmüş oldu. Demek ki burada en büyük F bir, sonra F iki, en küçük ise F üç olacaktı. O yüzden iki numara bizim için nedir arkadaşlar? Yanlış bir e, yorumdur. Cevabımız da bir, üç ve dört D şıkkı olmaktadır. Arkadaşlar burada bir daha söylüyorum. E, sayısalı çok kullanma taraftarı değiliz. Şunu mantığınıza uzatın. Kuvvet kolumuz ne kadar uzarsa o kadar nedir? Kuvvetten kazanç artar. Kuvvetten kazanç artması demek de daha az kuvvet uyguladığımızı ne yapıyor? Göstermiş oluyor.
Devam edelim bir diğer sorumuzda. Aşağıdaki görselde basit makine çeşitlerinden eğik düzlem sistemi verilmiştir. Bu soruya benzer soru, soru sınavda daha önce çıkmıştı arkadaşlar. Niyazi ve Şinasi kardeşler özdeş yükleri eğik düzlem düzeneği kullanarak istenilen yüksekliğe çıkarıyorlar. Buna göre yapılan işlemler hakkında aşağıdaki verilen öğrencilerden hangisinin yorumu hatalıdır arkadaşlar? A şıkkı Mustafa. Her ikisinin de yaptığı işler eşittir. Arkadaşlar basit makinelerde işten ve enerjiden kazanç veya kayıp yoktu. Yani yapılan iş de eşitti, harcanan enerji de eşitti. Zaten bundan işi nedir? iki metre yukarıya çıkarmak. O yüzden Mustafa'nın fikri doğru. Levent isimli öğrenci Niyazi kuvvetten kazanç sağlarken Şinasi kuvvetten kayıp sağlamıştır demiş. Arkadaşlar eğik düzlem varsa kesinlikle ve kesinlikle kuvvetten kazanç olmalı. Kuvvetten kayıp olma, olma imkanı yoktur arkadaşlar. O yüzden Levent'in görüşü şu an hatalı. Efe, Şinasi eğimli yolu uzatırsa, Şinasi nerede? Şu dört metreyi, dört metreyi uzatırsa daha az kuvvet uygular. Doğru. Bunu konuşmuştuk. Eğim, eğik düzlemin uzaması, artırması kazancı ne yapıyordu? Artırıyordu. Talha isimli öğrencimiz ise Şinasi'nin uyguladığı kuvvet Niyazi'nin uyguladığı kuvvetten fazladır. Arkadaşlar Şinasi'nin eğik, eğimli yolu dört metre, Niyazi'ninki beş metredir. E, eğik düzlem yolu kimin kısaysa onun kuvveti daha büyüktür. O yüzden bu da doğru. Bu sorumuzun cevabı da B şıkkı olmuş olacak. Videomuzun son sorusu arkadaşlar. Yine bir eğik düzlem sorusu. Yine buna benzer e, sorular e, denemelerde ve sınavda karşınıza e, çıkabilir. Aşağıdaki görselde basit makine çeşitlerinden eğik düzlem sistemi verilmiştir. Cemil P yükünü F kuvvetiyle eğik düzlem sistemini kullanarak istenilen yüksekliğe çıkarmak istemektedir. Cemil'in kurduğu düzeneye aşağıdaki yorum verilen yorumlardan hangisi yine hatalıdır diye, yanlıştır diye ne yapmış arkadaşlar bizlere sormuş. Bakıyoruz buradan. Tuğlalar ne yapmıyor arkadaşlar bu? Bir yükseklik oluşturmuş. Tahtayla bir eğim yol oluşturmuş. Bir açısı var. Ee, ve P yükünü yavaş yavaş yukarı ne yapıyor? Çıkarmaya çalışıyor. A şıkkında alfa açısını artırılırsa kuvvetten kazanç azalır. Arkadaşlar açı büyürse benim uygulayacağım kuvvet artacak. Kuvvetim artarsa kuvvetten kazanç ne yapar? Azalır. O yüzden bu ifademiz doğru bir ifadedir. Tuğla sayısının azaltılması uyguladığım kuvveti değerini artırır. Arkadaşlar tuğla azalırsa yüksekliğim azalır. Yüksekliğim azalırsa benim uyguladığım kuvvet ne yapar?
Tam tersi azalması lazım. Hatalı bilgi bu arkadaşlar. C şıkkında P yükünün değeri F kuvvetinden büyüktür. Doğru. Neden arkadaşlar? P F'den büyük olduğu için eğik düzlemde kesinlikle kuvvetten kazanç vardır demiştik. D şıkkında tahtanın uzunluğu artırılırsa kuvvetten kazanç oranı da artar. Evet arkadaşlar, tahta uzunluğu artması kazancımız da artacaktır. Bu da doğru bilgi. B şıkkı burada nedir? Arkadaşlarım hatalı bir bilgidir. Sevgili arkadaşlar, bu bölümümüzde kaldıraçlar, eğik düzlem ve vida konusunu bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öğrendiklerinizi güzel bir şekilde sorular çözerek pekiştiriniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. İyi günler diliyorum.